Evet efendim, herkese hayırlı günler dilerim. Ayakkabiburada olarak şöyle mesajlar alıyoruz. Ürünlere nereden ulaşabiliriz? İşte ürünü nasıl satın alabiliriz şeklinde. Biyografide bulunan site linkimiz var. Herkes oraya tıklayarak tüm ürünlerimizi görebilir. Size burada bazı ürünleri sadece gösterebiliyoruz. Her birinin videosunu çekip atamıyoruz. Aynı zamanda Trendyol, N11, Hepsiburada, Filo gibi sitelerde de mağazalarımız mevcuttur. Oralardan da Ispartalılar veyahut Ayakkabiburada olarak yazıp ürünlerimize ulaşım sağlayabilirsiniz. Bursa'da yaşıyorsanız Bursa Kestel ilçesinde bulunan mağazalarımızdan da ürünlerimize ulaşabilirsiniz. Bu ürünler yine bizim kendi üretimimizde olan ortopedik tabanlı, nubuk deri, lastik bağcıklı, hafif kullanışlı modellerimizden bir tanesi. Mevsimlik ve kışlık olarak kullanabileceğiniz ürünler. Şöyle kahverengisi, şöyle aynısının siyah nubuğu ve hafif bilekli olan şu kısımlar yine lastiklidir. Rahat giyip çıkartabileceğiniz modellerden bir tanesi. Yapı ve kullanış olarak spor klasik gruplara, spor klasik giyimin altına rahatlıkla kullanabileceğiniz ürünlerden bir tanesi diyebilirim. Alt taban hafif biraz geniş tabandır. Yumuşak bir yapısı vardır. Poli taban olarak geçer. Aynı zamanda ürün komple %100 hakiki meşin ve nubuk deridir. Nubuk deri dediğimiz normal cilt derinin ters kullanılmış halidir. %100 hakiki deri olup bu ürünlerimizde şu anda hem sitemizden hem de platformlardan ulaşabilirsiniz. Bursa'da yaşayanlar için de mağazalarımızdan gelerek canlı şekilde görebilirsiniz. Hayırlı günler diliyorum. Hoşçakalın.